Dün bütün gece uyumadım Nil Anka ve Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm? Dün bütün gece uyumadım Nil Anka ve Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun arkadaşıyla gezi yaptığı parodi arkadaşlar, işte o görüntüleri sizlere aktarıyorum sıcak sıcağına. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Kamera arkası yeni görüntülerimiz gece yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz var arkadaşlar. Şimdilik sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.